Almanya'da kimlik kartı ve pasaport alım sürecinde önemli bir değişiklik yürürlüğe giriyor. 2 Mayıs 2025 tarihinden itibaren yeni düzenlemeyle kimlik belgeleri vatandaşlara doğrudan posta yoluyla ulaştırılabilecek. Teslimat hizmeti Deutsche Post aracılığıyla sağlanacak. Deutsche Presse Agentur ve DHL Grup tarafından yapılan açıklamaya göre yeni uygulama kapsamında kimlik kartı, pasaport, elektronik oturum kartı ve e-ID kartları belirli bir ücret karşılığında vatandaşların ev adreslerine gönderilecek. Ancak bu hizmet, sürücü belgeleri için geçerli olmayacak. Güvenlik gerekçesiyle belgeler doğrudan posta kutularına bırakılmayacak. Teslimatlar Deutsche Post'un Postident sistemiyle yapılacak. Bu yöntemde dağıtım görevlisi, belgeyi bizzat alıcıya teslim edecek ve kimlik kontrolü gerçekleştirecek. Teslim alacak kişi, başka bir geçerli kimlik veya pasaport ibraz ederek kimliğini doğrulamak zorunda olacak. İçişleri Bakanlığı'nın açıklamasına göre, vatandaşlar belge teslimatı yapılacağı gün hakkında önceden e-posta yoluyla bilgilendirilecek. Teslimatlar yalnızca belge sahibi kişilere yapılacak, komşu ya da başka bir aile üyesine teslimat mümkün olmayacak.